Ontek Hosting tarafından sağlanan 10 adet 1 yıllık bedava domain hediyemiz var. Bunun için arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu çekilişte şöyle özel bir durum olacak. Ontek'teki arkadaşlar buraya yetişemediler ama bizden numaraları onlara iletmemiz yeterli olacak. İsmini okuduğum arkadaş kendisini gösterebilirse bize hediyelerden faydalanabilecek. 46 numara Çağdaş Önen gelmedi. Çağdaş Bey burada yok. Yerine başka bir kişiye vereceğiz. 44 numara o da yok burada. 17 Lütfi Demirci. Bir yıllık domain hediyen oldu. 8 numara Cemal Çetin burada mı? Yok. Olmayanların hepsine hediye verecektim neredeyse. 32 numara Volkan Şentürk burada mı?
Burada.
Volkan bir yıllık domain. Neyle? 14 numara Gülay Kaykaş. Evet. 21 numara Murat Serdar Karaman. Ya aslında o da bayağı uzaktan geliyor. Beylikdüzü'nden geliyor kendisi buraya. Uzun yoldan geldi.
Cennet, cennet Beylikdüzü.
Ve 2 numara Behiye Sönmez. O da burada değil. Amma çok gelmeyen varmış ya. 52 numara Mehmet Kaan Mete. 5 tane daha domainimiz kaldı. 80. Serpil Aksungur 82 numarayla kendisine de ücretsiz domain verdik. Teşekkür, güle güle kullanın. 39 numara Neval Hanım burada mı? Neval Coşkun. Kaç tane oldu? 3 tane daha domainimiz kaldı. Ver. 19 Sanal Mutfak Mert. 35 Tunahan Emre. Son domainimiz. Şansına 2.35 arka arkaya geldi. Özge Bayram 23. Sütüme sarelleme dokunma. Ne? Sütüme sarelleme karışmaymış. Tamam, vallahi karışmadım ya. Şimdi bunlar da bitti.